Merhaba arkadaşlar. Şimdi buraya bir inşaat yapılacak ve bu küçük inşaat arabalarının çok işi var. Bu silindir. Bu kepçe. Buldozer. Beton mikseri ve kamyon. Hadi bakalım iş başına. İlk önce bu alanı temizlemek gerek.
Bu buldozerin görevidir. Hemen buradaki taşları temizleyelim. Oy. Bu çok yorucu. Şimdi sıra büyüklerde.
Aa, bravo buldozer. İyi iş çıkarıyorsun.
Tamamdır. Kamyon, hadi benimle gel.
Ben hazırım.
Oy. Oy, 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 oy.
E, kasam doldu bile. Daha fazla taş taşıyamam.
Ben de bu taşı kaldıramıyorum. Çok ağır, çok büyük.
Hay aksi. Ee, arkadaşlar peki sizin büyük abileriniz var mı?
Evet evet. Onları hemen çağıralım.
Tamam. İşte geldiler. Bunlar çok büyük. Çabucak halledeceğinize eminim.
İşte başlıyoruz.
Şimdi sıra bizde. Hadi çalışalım. Harika. Alan temizlendi bile. Kamyon, şimdi sen bu taşları götürüp bize asfalt getirmelisin.
Hazır ol silindir. Şimdi sıra sende.
Hadi abi, sen bu işi halledersin.
Harika. Yol hazır bile.
Evet, sıra bizde. Şimdi buraya yeni evler inşa edeceğiz.
Harika. Burası şimdi çok güzel bir şehir haline gelecek. Hoşça kalın.